Merhaba. Bugün size bir kılıf yapacağım. Bu biraz karışık kılıflardan. Hani içinde bir tane fermuarlı gözü oluyor, aradan kapak çıkıyor, astarlar birbirine karışıyor, oradan o tarafı o tarafından nasıl dönüyor, geçiriliyor derken e, komplike gelen e, uygulamalardan bir tanesi. Ama çok meraklısı var biliyorum. Özellikle Barış, bu video sana gelsin. E, aparat kullanmadığım, askı vesairesini henüz eklemediğim ama iç kılıfları ve e, özellikle fermuarlı gözleriyle güzel bir numara. Ben e, D J I'ıma, henüz daha eserlerimi size paylaşmadım ama yakında geliyor. E, D J I'ıma bir tane böyle bir kılıf yapmıştım. Yine içinde fermuarlı gözleri, işte küçük heybesi olan. Bu biraz işte bir sonra size göstereceğim böyle biraz daha detaylı olan versiyonu. Bu, bu çantanın bir tane de çantaya koyarkenki kılıfı, yani küçük parçaları ve aparatları olduğu için yanında taşımak isterken e, mutlaka böyle fermuarlı bir gözünün olmasına ihtiyacım oluyor. Onun için içine fermuarlı bir göz ekledim. Astarı, astarla yüzünün arasına yine elyaf ve pamuk elyaf kullandım. Tam kamerayı koydum ve üstünü de kapattım bir haliyle. Pratik bir kılıf bu aslında. Yani detayları olabildiğince azalttığım bir örneği. Uygulamasında sırayla görebilirsiniz. İçindeki kumaşın desenini bir öğrencim yapmıştı. Daha doğrusu öğrencilerimin makine hazırlık <laughs> derslerinin notlarını ben saklıyorum. Ara ara böyle bir yerlerde kullanıyorum. O yüzden o dikişleri özellikle bu uygulamanın içerisinde göreceğiz. Nerede yapıyor bunları bu kız demeyin. Öyle bir anısı var. İşte kapağının altında böyle bantlar var falan. Bir başlayalım bakalım nereye varacak? Bu kılıf için içine koyacağım şeye göre e, ölçüler ayarladım. Yüzü, pamuk elyafı, astarı, araya koyacağım kapak aparatı, içindeki cep parçası ve fermuarı. Fermuarlı cep parçamızı yapalım. Yanlara bir santim dikiş payı vererek içeriye de kesik atacağım hattı hazırlıyorum. Bu çerçeve etrafına makineyle bir dikiş geçerseniz kumaşınızın tokluğunu birazcık daha artırır. Çünkü köşelere doğru kesim yapacağız ve arkasından e, fermuara oturtacağız. Şimdi bir makine dikişi ortaya kesip ütüyle açılışını yapıyorum. Ütüyle de açtıktan sonra bu açıklığın içerisine fermuarı oturtabilirsiniz. Şuradan fermuarın uzunluğu, elimdeki fermuar buydu. Tam işime yarayacak yere kadar e, kullanacağım. Ondan sonrasında keseceğim. Buraya oturttuktan sonra fermuar dikişlerini de teyarlemenizi öneriyorum. İğneyle tutturun.
Makineye geçmeden önce terleyin. Ondan sonra cebin diğer hazırlıklarına devam edelim. Fermuar çerçevesinden diktim. Yuvaya yerleşmiş oldu. Fazlasını da kesiyorum. Hatta dikiş payını da hesap ederek biraz daha azaltabilirsiniz. Burayı da bir çakmakla eriterek sağlamlaştırın isterseniz ama zaten şu noktadaki dikiş fermuarın ilerlemesini engeller. Şimdi cebi bütün kenarlarını ütüyle kare bir şekilde hazırlayacağım ve ilgili yere iliştireceğiz. Cep astar için seçtiğim bu kumaşın üzerine yerleşecek. Ortalıyorum. Yine yukarıya doğru hizalıyorum. Biraz daha çantanın üstüne yakın bir yerlerde olsun. Şimdi makinaj. Fermuarı cebi, cebi de astara iliştirdik. Şimdi gelelim çantanın diğer teranilerine. Burası için şöyle bir iç bant düşündüm. Önce bu kenarı ütüyle hazırlayacağım. Üzerine bantı bindireceğim. İki yanından dikeceğim. Ve kenarlarını temiz bir şekilde hazırlamış olacağım. Bir tarafını biraz uzun bırakacağım. Bir küçük bağcık numarası için kullanırım. Çantanın kapağı için yan şerit süslemesini yaptım. Dediğim gibi içeride kalacak. Sadece kenarlarını temizlemiş olduk. Şimdi bu ikisinin arasına girebilir ve çantanın diğer işlemleri için devam edebiliriz. Şöyle bir işlem aşaması yapalım. Kapağı yanlara göre eşit mesafede, yani tam dikiş payına göre bir mesafede aralayın. Yüzüyle astarın arasında yerleştirin. Bu üç kenarı bir birlikte dikelim.
Birbirine diktiğimiz parçalar, yüzü, kapak ve astar arasında kaldı. Şimdi şöyle kapağı yukarı doğru çevirdiğimizde tarafları bir kere daha görebiliriz. Geriye yan dikişlerin çözümü kaldı. Yan dikişler için çantanızın kapağı açık, yüzü size bakarken karşılayın. Önce astarı üst üste, özellikle bu kenarını kıvrık bir şekilde yerleştirin. Bu kenarlardan birbirine dikeceğiz. Burayı bir iğneyle tutturun. Bunun üzerine gövdeyi de şu kapağı birazcık içeriye dürerek yapabilirsiniz. Gövdenin de kenarlarını birbirine tutturun. Şimdi bir gövdenin kenarlarını, bir de astarın kenarlarını dikip en son birbirine bulaştıracağımız kenara doğru ilerleyelim. Yan dikişleri şimdi böyle görüyoruz. Bu aşamada da biraz sabredelim. Özellikle şu köşeleri birazcık kırpalım. Fazla pay olmasın içeride. Yüzlerini döndürelim. Ön tarafın kesesi, iç tarafın kesesi. Böyle bir tulumba halinde hala. Bu karışıklığı astarı yine terse ve sonra da gövdenin içine doğru oturtarak yapalım. Bu arada pamuk elyafın yarısını ortalarda kaybetmiş olduk. Astarı alalım. Ön kenarla astarı hizalı bir şekilde birleştirdikten sonra operasyon tamam. Yerleştirin içeriye doğru. Dikiş payını tekrar elyafın üzerine bindirip ön parçaya doğru iliştirin. Tam kenar çizgisinin dibinden bir dikiş yaparak kenar çizgisinin görüntüsünü de bozmayacağım ve astarı birleşimini tamamlayacağım.
En son ön kenarın dikişini de yaptıktan sonra yerleştirme tamam. Küçük aparatlar için fermuarlı gözü de tamam. Kapağını da ben buraya küçük bir düğmecikle halledeceğim. Dediğim gibi birazcık sıralamasıyla e, kafa karıştırabilir ama adım adım işlerseniz aynı yola çıkacaksınız. Payları da e, çevirirken kırpmayı, işte biraz böyle elinizle önce iğneyle tutturup makineye sonra geçmeyi ihmal etmeyin. Oranlarını da sizin kullanmak istediğiniz, içine koymak istediğiniz şey ve fermuar gözü gibi detaylarla neler varsa çeşitleyebilirsiniz aynı şekilde. Böylece minnoş bir kılıf numarası da eklemiş olduk listeye. Görüşmek üzere.